Arkadaşlar bugün sizlere e, teknobiyotik nokta com'dan alışveriş yaptığınızda, herhangi bir ürün aldığınızda ürünler size nasıl geliyor bunu göstereceğim. E, ben bugün bir tanıdığıma sistem toplayacaktım. Teknobiyotik'te de çok güzel hazır bir sisteme denk geldim. Toplasam belki bu fiyata çıkartamayacağım bir sistemi şu anda hazır Teknobiyotik kampanyadayken toplu bir şekilde aldım. Sadece montaj istemedim. Kendi orijinal kutuları içerisinde bana gönderilmesini talep ettim. Bu ürün, e, bu ürünümüzde monitör vardı ekstradan. Yani kampanya dahilinde yirmi dört inç bir de monitör geliyordu yanında. E, gayet kampanyalıydı. Ben de bu nedenle bu sistemi kendisine tavsiye ettim. Kendisini uzun vadede idare edeceğini söyledim. Zaten kendisi oynamayacak, oğlu için aldı. Bir çocuk için de oyunlarda üzmeyecek bir sistem buldum kendisine. E, altı bin yedi yüz yetmiş beş T L'ye geldi. Hatta şöyle faturasına da bakarsam, bakın aynen altı bin yedi yüz yetmiş beş T L'ye bir sistem aldık. Sistem demonte olarak geldi. Montajını ben yapacağım. Sistemi yurt içi kargo ile talep ettik. Yurt içi kargo ile bu şekil e, gönderim yaptılar. Bu orijinal e, kutusunda yirmi dört inç dediği yirmi üç e, nokta küsür diye geçen, normal yuvarlayınca da yirmi dört inç, yirmi üç nokta sekiz altmış santimlik e, I P S Acer'ın bir monitörüydü kampanya dahilinde yanında gelen. yirmi dört inçlik monitörümüz bu şekilde kendi fabrikadan çıktığı gibi orijinal kutusunda gönderilmiş. Herhangi bir ekstra bir kutunun içine konmamış. E, herhangi bir e, koruyucu önlem de alınmamış. Artık firma nasıl bir önlem aldıysa kutunun içinde üretici firmanın aldığı önlemle gönderilmiş bu. E, ürün sıfır, hiç açılmamış. Ambalajın bantları bozulmadan bana ulaştı. Fakat e, herhangi bir koruyucu önlem alınmadığı için şu şekilde şurada bir delinme, kutusunda bir deforme var. Darbe almış, sivri bir şey batmış buraya. Kolinin üst tarafında şurada bir hasar var. Ee, bakıyorum. Ön tarafında e, şuradaki bölmesinde ve üst tarafında taşıma kaynaklı e, ve alt tarafında ufak tefek deformasyonlar var. Şimdi e, monitörü kenara koydum şu şekilde. Asıl önemli olan kasamız. Kasamız bize nasıl geliyor? Kasamız bize bu şekilde e, toplu bir kutu halinde geliyor. Tüm parçaların bu kutu içinde olduğu ve üst tarafında da e, faturası olduğu söyleniyor. Dediği gibi de e, fatura açık bir şekilde şeffaf pakette gözüküyor. E, bunu açarken öncelikle faturayı şu şekilde kenara alacağım. Şöyle keselim. Fatura önemli bizim için. Fatura şu şekilde direkt üstünde e, yapıştırılmış şekilde gönderiliyor. Sonrasında mevcut kutunun da dışına bir bakayım. Çünkü teslimat esnasında ben yoktum. Ee, eve direkt bıraktılar. Ee, ürünün dış kutusu biraz hasar almış. E, delinme falan yok ama kargo firması taşırken biraz hırpalamış. Üst tarafından bantlar bozulmamış. Fakat kutunun yırtılan bölümleri var, delinen bölümleri var. Yani böyle bir kutuyu yurt içi kargo bu kadar saçma sapan şekilde nasıl getirdi onu da bilmiyorum ama ee, şimdi kutuyu açalım. Genel olarak kutuda hasar yok. Ufak tefek yırtıklar var dediğim gibi. Herhangi bir ıslanma yok. Bu arada şu anda kutuyu salladığımda içindeki e, kutulu ürünler sağa sola oynuyor. Yani bir havalı poşetle falan hareket etmesini önleyecek bir sistem koymamışlar. Allah'tan mekanik disk yok içinde. Şimdi açıyorum. Şu şekilde. Evet. Bu şekilde açtık. Evet arkadaşlar, şu anda ürünümüz elimize kapalı kutu olarak geldi. Anakartımız ASRock'un A üç yüz yirmi H D V Revizyon dört modeli. Bakalım daha önce kutusu açılmış mı? Şimdi ürünün e, şeyleri, parçaları direkt kutunun üstüne atılmış gibi geldi. Arka aynası, kullanım kılavuzu. Belki de paketlemesi bu şekildedir. Anakartın yapışkanı var mı ona bakacağım. Anakartın yok ama e, sıfır gibi duruyor şu anda. Aynen. Hiç kullanılmamış. Ka- anakart kapalı kutu olarak elimize ulaştı. Şöyle hemen kapatıp aynı şekil. Bunu kenara aldım. Ryzen beş üç bin altı yüz işlemcimiz bu şekilde. Gene hiç açılmamış. Bunu da kenara aldım. Ee, soğutucumuzu açmamışlar. Bunu da kenara aldım. Şu şekilde e, plastik ambalajı üzerinde hiç açılmamış. E, ne markaydı bu? Aerocool'un beş yüz wattlık güç kaynağı. Onu da bu şekilde kenara aldım. Bunda da bir sıkıntı yok. E, S S D'miz gene kapalı kutu açılmamış. Kenara aldım. Şu şekilde dört yüz seksenlik. E, X P G'nin D otuz sekiz gigabaytlık tek slot RAM'i. Aynı şekilde bu da kapalı kutu. Hiç açılmamış. Yani hiç açılmamış dememdeki amaç e, Teknobiyotik kendi videolar çekiyor. Hani videoda kullandığı ürünlerden bir tanesini de bize göndermiş olabilir mi? Onu belirtiyorlar normalde ama öyle bir durumla karşı karşıya mıyım ona da bakıyorum aynı zamanda. Ve ekran kartımız Galax'ın bin altı yüz elli, G T X bin altı yüz elli bant koruyucu bantları üzerinde. Bu da hiç açılmamış şekilde bu şekilde demonte gönderildi ve son olarak da kasamız. Şu anda bunu kenara aldım. Kasamızı kontrol edeceğim. Kasamızda herhangi bir sorun var mı? Açıyorum.
Evet arkadaşlar, kasamız bu şekilde kontrol ettiğimde herhangi bir e, deformasyon söz konusu değil kasada. E, hasar almadan kasa tarafımıza ulaşmış. E, bakıyorum yan taraf zaten plexiydi, cam değil. Üst tarafında da herhangi bir sorun gözükmüyor. Evet. Şu an için e, ürünün kargosunu sorunsuz teslim aldım gibi gözüküyor. Tabii kargo taşıma esnasında bu parçalarda herhangi bir hasar meydana geldi mi? Yani taktığımda çalışacak mı çalışmayacak mı? Onu ürünün montaj videosunda göreceğim. Fakat e, şu anda ürünü e, bu şekilde teslim aldık. Parçalarda, kutu iç kutularında en azından içindeki çıkan kutularda herhangi bir deformasyon gözükmüyor. Sallantıya dayalı olarak bir sorun oluştuysa o ayrı bir şey. Ona artık yapacak bir şeyim yok. Servis ya da iadeyle uğraşacağız. Teknobiyotik'ten ürün almak istiyorsanız ürünler size bu şekilde kutularda gelecek arkadaşlar. Kampanyalı bir ürüne denk gelirseniz siz de alabilirsiniz. Bu benim Teknobiyotik'ten ikinci alışverişim. İkidir şu anda sorunsuz gerçekleşiyor. İnşallah montajında bir problem çıkmazsa e, problemsiz şekilde montajı tamamlarsam kafamız rahat edecek. E, sistem bu arada güzel bir sistem. Linkini videonun altına eklerim. Almayı düşünenlere tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.